Sizlerle birlikte Extreme Car Driving oynayacağız arkadaşlar. Ve bugün oradaki gizemleri de çözmeye çalışacağız. Belki saçma şeyleri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, geçelim. Şu an pasaportumuzu kontrol ediyor. Evet arkadaşlar, etti. Biraz uzun sürüyor. Ben kesiyorum ama. Tabii. Evet arkadaşlar, böyle bir jipim var. Bilenler bilir, eski bir oyun. Arkadaşlar bilenler bilir yani. Eskiden oynanmış, çok eski bir oyun bu. Hani arkadaşlar şimdi söylerseniz siz küçük bir çocuksunuz, ben de mesela sen küçük bir çocuksun, böyle biliyorsun. Arkadaşlar benim eski tabletimde var. Ee, kapım. Evet arkadaşlar, sekiz dakika sonra hazır olacak. Biz sizinle arkadaşlar ilk gizemlerden deneyeceğiz. İlk gizemimiz arkadaşlar. Eğer Eğer arkadaşlar mesela şey düşüyoruz ya, düşüyoruz ya tersimize. Böyle yaparsak böyle yeri tekrar yerimize geliyoruz. Eğer birden fazla buna tıklarsak uçar mı? Ben bunu arkadaşlar o sırada uçarım. Ben bunu denemiştim. Aslında bulunmadı. Ben bakın uçuyorsun. Bakın normal bıraktığı yer airport'un şurası. Ama şimdi bıraktığı yer böyle değil. Birden fazla kere basarsam böyle oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi size bir gizemli daha daha geleceğim. Eğer arkadaşlar arabalara çarparsak ve camımız kırılırsa cam, yani camımız tam kırılır mı arkadaşlar? Reklam çıkacak. Evet arkadaşlar, az önce reklam kısaydı. Şimdi hemen arkadaşlar oyun dondu. Neyse. Şu bayağı arabalara çarpacağım. Kırmaya çalışacağım ya bir şekilde arkadaşlar. Camımızı kırdık. Tekrar çarpıp tekrar kırıyoruz. Olmadı. Olmadı. Tek airport yazısına çarpamadım. Oyun kasıyor çünkü. Yani videoda olduğum için kasıyor ve arkadaşlar kırıldı. Gördüğünüz gibi camlarımız kırıldı. Yani bu efsane doğru. Evet arkadaşlar, ikinci efsane yaptık. Şimdi sırada üçüncü efsanemiz. Eğer pasaport kontrol edilirken ters yönden girersek pasaportumuzu kontrol ederken bir, bir sıkıntı çıkarmıyor. Yani mesela buradan normalde ben buradan gitmek yerine buradan ters yönden gidip ters şeritten airport'a gideceğim arkadaşlar. Airport nerede? Düzlerde diyor. Ama oyun bozuluyor şimdi.
Bizim oyunumuzu boz, bizim oyunu bozmamız gerekiyor. Yani ters şerit hangisi şerit? Ben buna göre burası ters şerit. Burası arkadaşlar ters. Şu an pasaport kontrol ediliyor olacak. Bakalım pasaport kontrol edilirken bir sıkıntı çıkacak mı? Evet bakın mesela. Geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Buralarda pasaport kontrol ediliyor demesi lazım. Niye demedim? Evet arkadaşlar buralara, buralara çarpıyorum. Yani bir sıkıntı olabiliyor mu bilmiyorum. Olabiliyor sandım ama ben denemiştim. Hani bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar ben airport'un oraya gelip geliyorum. Uçak yerine yani. Evet arkadaşlar buralar oralar olabilir. Tam bilmiyorum ben de. Şu anda arkadaşlar buralarda bir yerlerde pasaport kontrolü lazım. Pasaport kontrolü etmiyor ama. Neyse arkadaşlar ben, ben pasaport kontrolü ettiği yere geliyorum da. Acaba yanlış yere. Evet arkadaşlar buralarda kontrol ediliyor olabilir ama reklam. Evet arkadaşlar. Ne oldu şu an, oyun bozulmasın. Evet arkadaşlar bir sıkıntı çıkmıyor. Önce reklam gelmesi gerekirken arkadaşlar gelmedi. Yani bu efsane doğru. Evet arkadaşlar bugün üç efsane denedik. Böyle daha fazla efsane videoların, denediğim videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bye. Kapanış böyle yapalım dedik.